Bünyo el salla bakayım maşallah. Yapıyorsun bu sporu kardeşim.
Maşallah, maşallah. Çok şükür rızkımızı aldık bu akşam da kardeşim.
Allah'ım daha çok versin. Allah'ım olmayan da versin.
Rabbim çalışanlara versin.
2022 yılının Mayıs ayı. Mayıs'ın kaçı bugün?
Ben bilmiyorum.
Sen bilmiyorsan ben hiç bilmiyorum kanki. Bu nasıl balık maşallah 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 maşallah. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Barbun et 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 bu sene denizde barbun et. Allah'ım daha çok versin. Allah'ım daha çok versin. Allah'ım olmayanlara da versin.
Amin.
Rızkının peşinde olanlara.
Amin.
Ay maşallah, ay maşallah. Boşluk yok, boşluk. Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar. Bünyo bir selam ver bakayım, kapatalım yeter balık.
Eşe dosta, tanıyan tanımayan herkese selam olsun.
Aleyküm selam.
Yaşar bir de resmimi al bak. Gel. Alımı sor.